Evet arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasına size tek başına müstakil üç yüz metrekare arsalı deniz manzaralı bir ev göstermeye, tanıtmaya, tanımaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, arsa üç yüz metre, e, fiyatı sekiz milyon beş yüz. Deniz sanırsam bir bir buçuk kilometre yakınlıktadır. Yakın olduğu deniz plajdır. Burada yaz kış yaşayanlar var. Yan taraftaki evlerden büyük bir evi de ben sattım. Şu anda beyefendi de orada. Dolayısıyla Didim merkeze de yirmi kilometre uzaklıktadır. Basık yerlerde bu manzara olmuyor. İşte manzara isterseniz burasıdır. Yaz kış kalabilirsiniz. Biraz aşağıda neler var? O yamacın diğer tarafında marketler falan var. Buraya gelirseniz yani bu konsepte, bu deniz manzarasında yakında bakkal yok. Bir aracınızın olması lazım. Yaz kış kalabilirsiniz dedik. Fiyatını söyledik. Arsa metrekaresini söyledik. Yeni sıfırdır. Kalan bir tanedir ve evin bahçelerini gösterelim. Birazdan evi ön tarafından garajını, salonu, mutfağı, odaları size göstermeye çalışacağız. Geç bir ikindi vaktinde yakalandık. O yüzden güneşi karşımıza aldık. Durum bu arkadaşlar. Evin dört tarafını gösterme arzusundayız. Evimiz yeni sıfır bir evdir. Bana göre çok mantıklı bir ev yapan arkadaşımız, dostumuz, genç, dinamik, heyecanlı, böyle kurumsal işler yaparlar. Biz de size elçiye zeval olmaz. O mantıkla size sunuyoruz. Evin neresinde? Arka tarafında bir yüksek bir yerden kamerayı aldık. Böyle bu manzarayı evi kadrajımıza alıp size ilk başta böyle sunmaya çalıştık. Şimdi ne yapalım? Şimdi de ön tarafta evin kendisini gösterelim. Didim Akbük'te sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası olan evimizin ön cephesindeyiz ve denize nazır durumunu bir gösterelim, bir paylaşalım. Böyle bu tarafa doğru, denize doğru git. Sevgili arkadaşlar, her ne kadar ben bir kilometre dediysen bura beş yüz metre bile yok. Yani çok denize yakın. Deniz de bu işte. Deniz, o aşağılar plaj ama güzel plajlar var. Yani böyle bu adamları koşturuyorlar yani bir deniz kıyısında falan. Bizimkiler neydi? Sevgili Acun Ilıcalı yapıyor, bir uzak yerlere götürüyor ya. Böyle palmiye ağaçları bir şeyler yapıyor ya. O oraları andıran öyle bir deniz. Evimiz de bu. Buradan iki araçlık açık bir otoparkımız var. Kapı mekanizması var. Öyle sağ, baştan savma bir kapı değil. Buraya iki araç girecek. Burada havuzumuz var. Havuzun o palmiye ağacının oraya bir kamelya, bir gölgelik yapılabilir. Onu da söyleyeyim. Zemin kata salon, açık mutfak var. Üstte üç oda var. Odanın biri ebeveyn banyolu ve iki oda, üç odada net deniz manzaralı. Rona'yla biz de böyle size özetlemeye çalışıyoruz. Buraya bir kamelya, bir böyle türkü söylersiniz, burada şair olursunuz. Evin bir cephesi daha iyi arkadaşlar. Bu kaldı sekiz milyon beş yüz. Ondan sonra dilediğiniz ekspere ekspertiz yapabilirsiniz. Üstünde düşünebilirsiniz. Ev bu. Denize nazır. Didim Akbük'te Didim merkeze yirmi kilometre uzaklıkta. Burada artık bu paraları bulamayız. Eğer sıkılaştırma politikası var, biz kışın düşer, yaz düşer bilmem ne, o zaman bekleyin. Biz bir şey demiyoruz. Biz yoğurdumuz ekşi değildir, en iyi yoğurt bizim diyorsak da siz yine kendi bildiğinizi yapın. Biz ekonomist değiliz ama bir adam bir yere kaşınırsa en iyi o kaşır. Dolayısıyla kendi ensenizi nasıl kaşırsanız kaşıyın ama biz diyoruz ki burayı kaçırmayın. Ve buraya geç. Bugün bir abi geldi. Adana'ya selam, ekonomistmiş. O da ben ona söyledim. Vallahi dedi doğru diyorsun. Biz dedi almadık dizimize vuruyoruz. Her geçen gün yükseliyor. Zaten regülatörler de diyor ki enflasyon iki bin yirmi beşlerde iner. Keşke inse de bizim bağımız bostanımız da olmasa. Keşke döviz düşse de ülke ekonomisi iyi olsa benim arabam da olmasın. Bunu içten söylüyorum. Ha, ve bir daha buraya gel. Ha, bunu söyleyeyim. Çünkü bir adamın çok zengin olur, bir şey olur ama ülke fakir olduğu zaman bir işe yaramıyor ki yani. Anladın mı? Şimdi sen e, nedir? Afrika'nın bir yerinde cumhurbaşkanı olsan ne yazar yani, değil mi? Yani beni şimdi sizi Afrika'nın bir yerine cumhurbaşkanı yapsalar olur musunuz? Olmazsınız. Ne işim var? Çünkü gerek yok. Ve gel sevgili arkadaşlar. O yüzden ülke güzel olursa biz daha prestijli, mutlu, gururlu, onurlu oluruz. Dört tarafı gösterelim. Dört tarafı gösterelim, gösterelim, gösterelim. Sevgili Ronay gel. Gel babacığım, gel baveme. O yüzden biz de istiyoruz ki iyi olsun, herkesin villaları, sarayları olsun. Ha, buradan bir daha evi gösterdik. Deniz manzarasını. Ve şimdi evimize merhaba, iyi günler ev diyeceğiz. İyi günler evimiz diyeceğiz. Birazdan diyeceğiz. Etrafta tretuarlar kirli taşlarla yapılmış. Doğramalar alüminyumdur arkadaşlar. Didim'de ender, yani ender inşaatçılar alüminyum doğramaları kullanır. Plastik doğramalar dışlar için. Yani bu P V C'nin iki katı kadar pahalıdır alüminyumlar. Ve merhaba evimiz. Merhaba, iyi günler ev. İyi günler ev. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Salonumuz bu. Arsa üç yüz metre. Denize beş yüz metre yok belki de ya. Bu niye biz başta bir kilometre dedik? Ben anlamadım. Neyse. Ronay bir daha kapının girişine git. Çömel memel salonu iyi göster. Dört tarafını göster. Sevgili arkadaşlar yeni sıfırdır. Efendim kredi, kredi notunuz varsa alabilirsiniz. Krediler yüksektir. Bana kalırsa krediye bulaşmayın. Ondan sonra durum bu, krediler yüksek zaten. Aha, denize doğru şiir okuyor. Ronay'ı da şiirci yaptık. Evet. Neydi? Mümin abi Erzurum İspir'e selam. O da böyle şair ruhlu bir abi. Ankaralıdır. Ankara'da oturuyor. Sevgili toprağım sana tekrar selam. Ve burası buzdolabı. Burası mikrodalga. Burası bulaşık tencere yıkama yeri. Burası bulaşık makinesi. Burası ocak dablumbaz. Karıştırdım biraz. Kusuruma bakmayın. Ama buradan da tekrar Güzel güzel manzaramız var arkadaşlar. Spotları gördünüz. O yüzden ha, buraya televizyon koyarsınız. Üstüne klima gelir. Aynalı kemer ince bele dar gelir. Bu da çelik kapımızı kapattık. Burada bir lavabomuz var. Dilerseniz yukarıda banyonun içine çamaşır makinesi koymuşlar ya. Bunun oluşu olmayışından iyi. Dilerseniz burayı da o amaçla kullanırsınız. Efendime söyleyeyim. Ev gerçekten güzel. Bak şimdi birileri çık Ronay dışarı. Tek ölüme çare yok. Tek ölüme çare yok. Tek ölüme çare yok. Ee, ben biliyorum bu kurallar neyse ona göre yapmışlar. Çelik kapı şuradan, şuradan bir koridor oluşturulur. Yani bu manzara, bu evin bu fiyatı, arsası sadece burasını kafaya takanlar olacak. O yüzden bu bir leke değil, yama da değil. Bu olur. Bu içinizi ısıtacak çok mükemmel bir durum yapar. Bak o diğeri yapmış. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Şimdi ben hemen başıma gelecekleri biliyorum ya. Başıma gelecekleri biliyorum. Bak gördünüz mü? Bak. Alın size bak. Direkt eve gireceğim, kapıya gireceğim diyenler için daha da büyütebilirsiniz. O bey ufak yapmış sağ olsun. Allah huzurlu, mutlu, sağlıklı, neşeli yapsın. Sonra alın size manzara. Manzaram, manzaram böyle türküler var ya. Ve şimdi zemin üstü birinci kata, kata, kat, kat, kat çıkıyoruz. Kat kat çıkıyoruz. E vallahi arkadaşlar ev iyi, sahibi iyi, siz iyiyseniz e alın. Gencecik bizim gururumuz, gıpta ettiğimiz gençler yapmış. Gelseniz deseniz ki aa ne güzel gençlerimiz var. Ve burası da mühterem arkadaşlar. Böyle mühterem deyince de çok fazla şey oluyor. Herkes mühteremdir. Burası da oda bir. Oda metrekaresi geniş mi geniş. Önünde teras gibi bir balkon var. Onu da göstereceğiz ve odanın içinde bir banyomuz var. Banyoda bile denize selam kelam gönderirsiniz. Merhaba deniz. Merhaba ey deniz. Bütün denizlere selam. Denizler. Evet, şimdi denize de selam söyledik. O yüzden arkadaşlar alın kendinize. Yok döviz yok bilmem ne. Yok çıkmıyor. Gayrimenkul sen adamı kovsan da Didim'e gelir. Kovsa, bunu fırsata çeviren üç beş tane adam var. Onlar da almayın onlardan. Ama ben bazen diyorum müteahhitten alın bak. Bu ev normal bir adam alsa diyecek on beş milyon. Alın size iş. İşte yani ben size söyleyeyim. O yüzden ekmek alırsanız fırıncıdan alın. Ve ikinci odayı gösteriyoruz. Ben böyle sunum yapıyorum. Yani dört beş yıldır yapıyorum arkadaşlar. Hatam olur. Sürçü, lisan yapabilirim. Yani e, Mevlana'nın dediği gibi hatayı örtmekten gece gibi ol. Bu tarafı bir daha göster. Ondan sonra hani ben öyle hata yaptım mı bilmiyorum. Yaparsam da size zahmet gece gibi olun. O yüzden durum bu arkadaşlar. İkinci odayı gösterdik. Üçüncü odayı gösterelim. Ve üçüncü odadan önce banyoyu gösterelim. Bu da banyomuz. Ho ho, klozetimiz, duşakabinimiz, pencere yine alüminyum doğrama, Hilton dolap, çamaşır makinesi, üstüne de kurutma. Aşağıya koyun bence bunu. Ve Üçüncü odayı gösteriyoruz. Bu da bizim üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu sevgili arkadaşlar. İşte evimiz bu, değil mi? Üç oda, iki banyo, salon, açık mutfak, üç yüz metrekare arsa. Muhtemelen, muhtemelen diyorum, doksan metre biraz üstler çıkmış, üstler çıkıntı var. yüz yirmi metre var, üste çıkmalar yapmışlar. Bu kendileri okumuş mimar, bilmem teknik anlamda bu adamlar iş adamı. Bizim de canımız, ciğerimiz, kardeşimiz. O yüzden biraz daha büyütmüşler ve evden çıktık. Elveda ev, iyi günler ev. Aa, evimiz bu. Değerli arkadaşlar, evimiz bu. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Saygılarımla iyi günler.